Merhaba arkadaşlar. Egzoz yapımındayız şimdi. Ben beşinci sıraya kadar ördüm. yirmi dört x. altıncı sırada da ise, e, üç x bir ve beş tekrar yapacağız. Yani altı tekrar değil. Normalde sıra başına gelmek için altı tekrar yapıyoruz. Bu sefer sıra başına kadar gelmeyeceğiz. beş tekrar yapacağız. yirmi beş x'te duracağız. Başlangıç noktamız burası olacak. Ee, şimdi ben yapıyorum. Bilo kısmından öreceğiz. Ee, bilo kısmından yirmi beş x yapacağız. üç x bir ve arttırma şeklinde. Ben ördüm arkadaşlar. yirmi beş x bilomuzu ördüm. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde. Bir zincir çekip geri dönüyoruz arkadaşlar. Örgümüzü tersine çevirip geri dönüyoruz. Tekrar yirmi beş x örüyoruz. Şimdi yirmi beş x'imi tamamladım arkadaşlar. Buradayım. Yine tekrar bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yani örgümüz şu an şu şekilde oluyor. Yani bilo yaptığımız kısımdan geriye doğru bu kısmı kıvırıp şu şekilde arkasını kapatacağız. Yani şurası biraz kaşık görünümünde olacak. İçi çukur kaşık görünümünde olacak. Ee, sekizinci sıradaki altı x bir azalt. Şöyle altı x bir azalt. altı x bir azalt, altı x bir azalt şeklinde. Pardon. sekizinci sırada altı x bir azalt, dokuz x bir azalt, altı x. Buraya geliyor arkadaşlar. Ondan sonra yana devam et dediği kısım şurası. Şu bur yani altı x yapıyoruz en son, yana devam et diyor. Bir zincir on x diyor. Bir zincirimizi çekiyoruz. Geriye dönmüyoruz bu sefer arkadaşlar. on x buraya yapıyoruz. Şu aradaki çentik kısmına yapıyoruz. Ve buraya geliyoruz. on x yaptıktan sonra yeni başlangıç noktamız arkadaşlar burası oluyor. Ondan sonraki kısmı da bu şekilde yine tekrar devam ediyoruz. Spiral diyor. Geliyoruz buraya kadar geliyoruz bu uca. Geri dönmeden tekrar şu başlangıç noktamıza gelip bu şekilde dönerek spiral örmeye devam ediyoruz.